Bu video, evlilik konusunu ele alıyor ve evlilik öncesinde Allah'ın rızasını dikkate almamanın olumsuz sonuçlarına değiniyor. Evlilik, bizleri birçok şekilde etkileyen ve tonlarca bağ oluşturan bir durumdur. Ancak Allah'ın rızasını göz ardı ederek evlenmek, sonuçta çıkmaz bir noktaya ve sıkıntılara yol açabilir. Evlilikte Allah'ın rızasını dikkate almadan yola çıkarsanız, sosyal hayatınızı, huzurunuzu, çocuklarınızın ahlakını ve hatta namaz kılmanızı bile etkileyebilirsiniz. Evlilik Allah'ın rızası gözetilmeden yapıldığında binlerce bağ kurulur ve bu durum sosyal hayatınıza, ahiretinize ve hatta çocuklarınıza etki eder. Bu nedenle evlilikte Allah'ın rızası gözetilmelidir. Video, Pirus Zaferi adı verilen bir hikaye ile konuyu açıklamaktadır. Bu hikayedeki Pirhus, Romalıları yenmek için savaşa giren ve savaşı kazanan bir kraldır. Ancak bu zafer onun için büyük kayıplara yol açmıştır. Aynı şekilde insanlar Allah'ın rızasını gözetmeden evlenirse birçok bağ kurarlar. Ama bu bağlar sorunlu olabilir ve sonuçta zafer gibi görünen evlilik aslında kayıplara neden olabilir. Video ayrıca evlilikte yaşanan sorunlara da değinmektedir. Örneğin, ortak hiçbir şeyi olmayan çiftlerin problemler yaşaması gibi durumlar söz konusudur. Bu da gösteriyor ki eğer sevdiğimiz insanla olan ilişkimiz sadece dünyevi bir ilişki olarak kalırsa, zamanla sevgi de kaybolabilir ve ilişki sıkıntılı hale gelebilir. Ancak eğer ilişkimizi Allah'ın rızasına uygun şekilde kurarsak, sevgimiz her an taze kalır ve ilişkimiz daha sağlam temellere oturur. Evlilik kader midir sorusunu ele almaktadır. Evlilik gibi zorluklarla karşılaşan insanlar, bu zorlukları Allah'ın takdirine bağlamalıdır. Yani evlilikte yaşadıkları sorunları Allah'ın onlara gereksinim duyduğu deneyimler olarak görmelidirler. Evlilik kader midir sorusu üzerinde durulduğunda, evliliğin Allah'ın bilgisi doğrultusunda belirlendiği ve kişinin görevinin sadece Allah'ın takdirini kabul etmek olduğu vurgulanmaktadır. Senaryo şöyle başlar. Bir genç, Allah'ın rızasını gözetterek evlenmek isteyen bir kişidir. O üzerinde düşünüp namaz kıldıktan sonra Allah'a dua eder ve doğru eşle karşılaşmayı diler. Bir gün yürüyüş yaparken parkta oturan birine denk gelir. Bu kişiyle tanışırken içinde bir his uyanır ve onunla konuşmaya başlar. İkisi arasında anında bir bağ kurulur ve birbirlerini tanıdıkça daha da yakınlaşırlar. Bu genç çift, evlilik konusunda Allah'ın rızasını gözetmeye devam ederler. Evlilikleri için Allah'a dua eder, Kur'an'dan öğütler alır ve Peygamberimizin sünnetlerine uygun hareket ederler. Bu şekilde evliliklerinde Allah'ın rızasını gözetirler ve hayatlarını bu doğrultuda şekillendirirler. Evlilikleri boyunca karşılaştıkları zorluklar olsa da bu çift her zaman Allah'a sığınır ve birlikte bu zorlukların üstesinden gelirler. İmanları güçlendikçe evlilikleri de daha da sağlamlaşır. Birlikte dua ederler, birbirlerine destek olurlar ve sevgi dolu bir aile ortamı oluştururlar. Bu ilham verici senaryo, evlilikte Allah'ın rızasını gözetmenin ne kadar önemli olduğunu vurgulayarak insanları bu konuda teşvik etmektedir. Evlilikte Allah'ın rızasını gözetmek, güçlü ve sağlam bir temel üzerinde birlikte ilerlemek demektir. Bu şekilde evlilik, sevgi, mutluluk ve huzur dolu bir yolculuğa dönüşür. Video son olarak, insanları evlilik öncesinde Allah'ın rızasını gözetmeye teşvik ederek, evlilikte mutlu ve huzurlu bir birliktelik için bu önemin üzerinde durmaktadır. Makbul dualardan biri de müminin, mümine gıyabında yaptığı duadır. Çünkü dua yapan insanın yaptığı duada bir menfaati veya bir beklentisi yoktur. Bu sebeple kişi ihlaslı ve samimi olur. Herhangi bir beklenti olmadan sırf mümin kardeşini düşündüğü ve onun ihtiyaçlarının giderilmesi için yapılan dua kabul edilir. Çünkü Peygamber Efendimiz bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olunur. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder. Rabbimiz unutur veya yanılırsak bizi cezalandırma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri boynumuza borç kılma. Bizi bağışla, ayıplarımızı ört ve bize rahmetinle muamele buyur. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Artık inkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Amin, amin, amin. El Fatiha.